Ben Anıl. Bugün sizlerle Survival bölüme devam ediyoruz. Yalnız bundaki dünyalar küçük oluyor ama bence güzel yani. Dünya olsun yeter. Yeter ki dünyanın bir anlamı olsun. Ama kömürüm vardı. Ne iş? Üf, tüm tahtalarını koy işte, umurumda değil. Şu crafting'e <clears throat> cam yapmak için tabela. Yapılışı şurada. Dur lan, bu nasıl yapılıyor? Abi çiçekten mi? Benim çiçeğim var. Ama senin mavi var. Dur bakayım, burada mıydı? Ha. Şuna bak. Şuna bak. Aa. Şum. Aa. O sefer çiçekten bulmalıyım. Akşam oluyor. Hala olmadınız mı lan siz? Dur, odunları da alayım. Taş, kılıç, kılıç. Neden iki tane yaptım, mal mısın ya? Hayır, hayır, hayır. Canım benim. Şuradaki craft'tan.
Şöyle şurayı komple almayı planlıyorum kar toplarını. 4 tane taşım var. Taş kürek yapayım. Hatta şöyle biraz daha aşağı kazıyım. Yani bu bölümde fakirlik yaşıyoruz. Çok güzel. Bir kömür çıkmadı lan. Oyun zannediyorum kolaylaştı. Zorlaşmış lan. Ama yani grafikleri bence iyi yani. Yani şu güzelliğe bakar mısınız? Bu arada şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Play on Realms. Sadece Hunger Games'e giriyorum diye baktım. Aa. Aa, şurada da yemekler varmış. Bunlar da pişti. Tüm stickleri koy lan. Şaka Allah. Ne diyorum lan? Taştan daha yapamıyorum. Ama yani iyi yaptık. Şuraya. Bir hayvanı kar topuyla öldürmeyi planlıyorum. Gerçek diyorum. İnek gel buraya. Seni kar topuyla öldüresim geldi. Çok sinir bozucu bir hayvansın çünkü. Vurdu mu acaba? Kaçma la. Öleceksin tamam mı kar topuyla? Tamam mı lan? Tamam mı? Dur dur dur.
Gel. Kaçma gerizekalı, kaçma. Ha bu malı öldüresim var. Çok kötü. Tüm kartoplarımı harcasam bile. Bak senin yüzünden tüm kartoplarım bitti gerizekalı. Neyse şurayı komple almayı planlıyorum. Lav, yani lavda dolaşan bir hayvanın veya yaratığı kolaylıkla öldürebilirsiniz. Neden diye sorarsanız çünkü yani lavla kar birleşti mi kar erir su olur, lavda şey olur ya. Ama bunda kar topu eremiyor. Yalnız yanlışlıkla kırarken kumları da kırıyorum. Kumları da kırarsam kar topu vermiyor bana. Lan sen kimsin bana kar topu vermiyorsun ha? Kılıçla kırma geri zekalı. Allah sana akıl verdi değil mi mal? Allah'ın verdiği aklı iyi kullan geri zekalı, tamam mı? Lan. Sıçacağım ağzına. Hop kar topu. Envanteri kar topuyla doldur işte Allah'ım.
<clears throat> Az kaldı zaten envanterinde olmasına. Burada bitmez ki ama. Ben şuraya çıkıyorum, oraya bitireyim. Aa, inek. Vallahi inek. İnek. Ha, harbi kartoplarım bitti lan gerizekalı, sen nasıl bir yaratıksın? La ölmedi hala da. Öyle bir kartopu yapacağım ki çok büyük olacak yani diyeyim. Lan gebersen de gerizekalı mısın? Gebermiyorsun gitti. O kadar kartopu akşam oluyor. Bir gebermedi lan. Dedim sıçarım oradan. Siktir git gebertiyorum ya. Akşam ya gerizekalı. Anli, anli. Varsa kendi da baboye. Kaç dakika? 11 dakika olmuş lan. Yuh. Hiç meşalem yok, fakirim. Ses geliyorsa üzgünüm, balkondayım. Yani mutfaktayım. Mutfağında balkon kapısı açık. Ses gelebilir. Zaten bir tane mal abi silah patlatıyor. Abi de olmayabilir yani, çocuk da olabilir. Yani neyse ne işte, mal ya. Patlatmasın. Rahatsız olan insanlar var. Hasta yaşlılar var. Mal gerizekalı işte. La. Bir dakika arkadaşlar, videoyu dondurup geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar.
Ama az hayvan çıkıyor ya. Ama bence siz bu sürümü indirin. Hadi bu Survivor bölümü bu kadar arkadaşlar. Yeni bölümler gelecek. Video bitirmeyeceğim. Nasıl indirebileceğinizi de göstereceğim. Yani ben böyle videoyu da bitirmem ya. Geçen videonun açıklama kısmına yazdım. Şimdi gösteriyorum. Ama şöyle bir evin içine girmem lazım. Oy. Tamam. İlk önce İnternete veya Chrome'ya giriyorsunuz. Ben girdim Chrome'ya. Bir dakika, YouTube'dan bir şey gelmiş. Hangi kanal, benim kanalıma mı girmiş? Oyun cepte Minecraft yazın buraya. Tüm sürümleri çıkıyor. Diyelim bunu indirmek istiyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Gelip buradan cep telefonu indir veya tablet indir falan çıkıyor. Bir dakika, yukarıda. Direkt böyle ona tıklıyorsunuz, iniyor arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar, görüşürüz.